Görünecek.
Lacivert.
Bu yetmeyecek çünkü.
Anne bunu al. Ben şunu giyeyim bir.
Tamam. Hepsini mi dökeyim bunun?
Hepsini dök de. Allah'tan saçların çok uzun değil. Hayatta yetmezdi bu.
Saçımın yarısına bile yetmezdi.
Yetmezdi, evet.
Marmelat.
Marmelat ne meraklısın ya. Hadi bir, iki, üç, bismillah.
Anne de yani öyle de sürülmez ki.
Bir şey diyeyim mi? Hiç burada yapılacak bir iş değil abi.
Banyoya gidiyorum.
Bunu zaten masaj yaparak yapacağım ya. O yüzden her yer...
Anne kulağım.
Ay özür dilerim, özür dilerim. Acıdı mı?
Acıdı.
Üstüne geldi.
Tamam, bir şey olmaz zaten.
Keşke diğer eldiveni giysem. Ben bunu niye giydim ki?
Al.
Bu daha iyi.
Yarın buradakilerin tepkisini de merak ediyorum.
Sen kızlardın çehresi sert olur, haberin olsun.
Her hafta farklı bir şeyle gidiyorum okula. Saçımı şimdi yarım saat bekleteceğim. Ondan sonra da duşa gireceğim. Şimdilik böyle. Bu arada ben yine makyaj yaptım dışarı çıkacağım için. Biraz dağıldı. Biraz. Ondan çok da takılmayın. Şimdi bu arada yüzümü yıkayamamışım. Neyse. Çırptım da bir tık fazla yıkadım sanki saçımı. Öyle geldi bana. Ondan dolayı rengi koyulaştı ama şu an pek belli değil. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum.
Kuruttuktan sonra sabah ışığında belli olacak.
Aynen, kuruttuktan sonra sabah ışığında tam belli olacak. Şimdi kurutup geleceğim. Ben şimdi banyodan çıktım ama sanırım biraz fazla yıkadım saçlarımı. Yani önleri şöyle yeşilimsi bir renk oldu gibi bir şey oldu. Haricinde alt kısımları yine ve yine tutmadı. Neyse. Bir de böyle bir tık daha rengi koyulaştı gibi bir şey oldu yani. Ama garip bir şekilde benim hoşuma gitti. Neyse, bu videodan sonra saçımı siyaha da boyayabilirim. Hiçbir şeyin garantisi yok yani. Zaten özellikle siyah saç istiyordum. Bu geçici diye bunu aldım. Ama dediğim gibi siyaha da boyayabilirim. Önleri de böyle yeşilimsi bir renk oldu. Özellikle şu kısım. Neyse, bu kadardı.